Hepinize selamlar dostlar, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Umarım siz üçgendiyim. Bugün şey bimimizin içini yapacağız. <laughs> Evet. Ya domuzlar var ya. Bimin içinde domuz ne gezebiliyor. Ya öf, reklamlardan nefret ediyorum. Neyse. Şunu şöyle bir koyalım. Neden mi? Çünkü şey ihtiyacım var. Ya oha. Neyse. Evet, buralarda yarasa var. Gitmiş. Neyse. O zaman biz ilk önce ışık koyarak, kusura bakmayın yanlışlıkla durdurdum. Ee, şimdi içini bir ışıklandıralım ilk önce. İçine bir ışıklandırma yapalım. Işıklandırma yapıyoruz şu an içine. Yoksa karanlıkta müşteriler ne al alamaz ki. O yüzden bol bol koyacağım. Herhalde oldu. Lan kim yapıyor? Neyse oldu. Şöyle. Şuraya da arkadaşlar, buraya buraya. Evet oldu. Güzel oldu. Paşacık. Paşacığım benim. Canım oğlum. Neyse. İlk önce nerede lan bu? Heh. Demir parmaklık aldık. Bimler böyle oluyor.
Hı. İnsanlar buradan da diğer kasaya geçecekler. Ey. Evet, şimdi burayı yaptık. O zaman eşyaları koyalım. Şöyle açık tahta kullanacağım. Kullanacağım. Şşt, paşam. Şşt, çekil. Çekil. Ya çekil. Öldürmek istemiyorum. Öleceğim çünkü yakında. Ben öldürmeyeceğim. Vura vura ölecek. O anlamda. Nerede? Burada. Çerçeve. Elmas set, setler bayağı pahalı. Öyle ucuz sanmayın. Yani setler üstünde giyilen bir tanesi set, bir dakika yazmam lazım. Kamerayı şöyle koyalım. Ellerimde yok. Setler üç yüz elli T L. Tamam. üç yüz elli T L iyi oldu. Az sonra setleri koyacağım. Hatta koyayım bir tanesine. He. Şimdi yemekler koyacağız. Yemek olmazsa olmaz. Çünkü önemli yemek. Ekmek falan koyacağım. Of. Oh ne güzel oluyor. Şunun yanına da güzel oluyor. Kötü de değil. Hepsine şöyle koy. Bunları satacağız. Şimdi ekmek şurada yazsın. Ekmek. Ekmek on iki T L. Tanesi. Tamam. Meyve. Meyve sebze. Meyve sebze kilosu. Meyve sebze kilo kilo otuz T L. Tamam.
Ev ihtiyaçları. Ev ihtiyaçları iki yüz T L. Ya of, delireceğim. iki yüz T L ev ihtiyaçları. Ev ihtiyaçları iki yüz T L. Tamam. Koyacağız az sonra eşyaları. Eşyalarımızı koyalım o halde. Eşyalar bunlar. Buraya setli koyacağız. O yüzden setlerimizi alalım. Netherite. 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 İşte bu. Evet, setler üç yüz elli T L. Ve setimizi koyduk. Evet, sonra altın set. Bir de üstüne altın set. Sonra altın set. Evet. Oldu. Hem de harika oldu arkadaşlar. Şimdi meyve sebze buraya. Buraya da ekmek. Ekmek nerede? Meyve sebze nerede? Ve ekmek. Ekmek arıyoruz. Biz burada resmen. Meyve sebze. Sebze. Pancar. Meyve. Elma. Sebze havuç. Meyve karpuz. Tatlı meyve. Parlayan meyve. Evet. Karpuz. Havuç.
Tamamdır. Ekmek nerede? Ekmek. Aha, şuraya yazarsak ekmek çıkar. Buraya bayağı ekmek koyalım. Ne biçim oluyorsun lan sen? Senden korkuyorum artık. Gel sen bir otur. Şşt paşa gel. Gel. Bu bize rahat vermeyecek yoksa. Neyse. Bu sefer içecekler koyacağız. İçecek. İçecek falan. Otur, içecekler koyacağız. Bayağı güzel oldu. Ben bu kadar güzel olacağını tahmin etmemiştim. He, şundan al. İçecek koyacağız. Su falan. İçecekler kaç T L? İçecekler yirmi lira. İçecekler yirmi T L. Güzel, yirmi T L uygun. İçecekler. İçe... Ya! Bıktım ya. Hep reklam. Heh. Tamam. İçeceklerimiz ne ama? İksir falan koyalım buraya. İçecek dediğimizde. Ah ayağım. Neyse. İçecekler. Su. İksirler. İksir ne? İksir koyuyoruz biz de içecek dedik. İksirler falan koyarız biz de, ne yapak? Neyse iksir ha. Su, su. Şunu kır, yanlış oldu bu. İksirler. İksirler. Su on beş. İksirler iki yüz T L. İksir öyle kolay bulunan bir şey değil çünkü. Yani iksir zor bulunan bir şey. Kolay bulunmuyor. Kendin yapıyorsun çünkü. Bak nasıl hızlı geçti. Oha bu ne? Yok.
Neyse. İksirlerimizi alalım dokuz tane. dokuz tane iksir yeter. Evet, tamam. dokuz tane iksir. Bayağı özel hepsi. Bu ne lan? Oo. Oha. Bekle. Bu ne? Oha. Güzel. Neyse kasa. Şimdi kasa. Kasalar siyah olur zaten. Deliriyorum. Allah'ım deliriyorum. Ya oha. Siyah renk olur yani kasalar. Kasayı o yüzden net siyah yapacağız. Ya, ya öldüreceğim seni paşa artık. Sıkıldım be. Hep tıt tıt tıt. Bak. Tam kasa. Şöyle ikişer tane kasa yapalım. Ya da bir tane kasa yeter. İkişer tane yapmayacağım. Şöyle birer tane kasa. Ama sadece siyah olmayacak. Ben ona çok güzel renk katacağım. Ve nasıl yapacağımı da biliyorum. Heh, şöyle. Aha da böyle bir kasa. Kasamız böyle. Aa, gel buraya. Sen nasıl bir şeysin? Kaçıyor bak. Al sana. Evet, marketimizi bitirdik. Mükemmel oldu. Sabah yapak bu arada. Eve gitmek zorundayım ben. Şuraya. Evimize gidelim.
Lan. Evet doğru lan. Bunları sandığa koyacağız. Elimize taşımayacağız. Sandık nerede? Heh burada. He bunlar dolu. He yeni sandık vardı burada. Şunlara koyayım. Hı. Artık aşağı inebilirim. Paşa gel buraya. Nerede bu? Evde kalsın o. Ha, kapının önünde bekliyor. Gel. Tasma takacağım. Geziye çıkacağız. Gel. Kaldırımda. Ulan ben sizin ne yapacağımı biliyorum. Neyse az sonra. Bir, bir gezelim bakalım nasıl. Bir bir gezelim. Paketimiz. Ekmek on iki T L. Meyve sebze otuz T L kilosu. Setler üç yüz elli T L. Ev ihtiyaçları iki yüz T L. İksirler ve su. Su on beş, iksirler iki yüz T L. Ve bu da kasamız. Burada ödeyecekler. Burada öde. Hı. Evet. Okulu şimdi yapsak mı acaba? Bayağı da büyük yerimiz var yani. Bence okulu yaparız. Neyse onu da sonraki videoda yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Bugün BİM'imizin içini yaptık. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.